Sevgili çocuklar, ekranda iki tane harf görüyorsunuz. Bunların ikisinin de adı G harfi. Soldaki büyük G harfi, sağdaki ise küçük G harfi. Söyleyin bakalım. Soldaki mi, sağdaki mi büyük G harfi? Evet, soldaki büyük G harfi. Peki hangisi küçük G harfi? Evet, sağdaki küçük G harfi. Tekrar söyleyin. Hangisi büyük G harfi? Evet, soldaki büyük G harfi. Peki hangisi küçük G harfi? Evet, sağdaki küçük G harfi. Şimdi büyük G harfini nasıl yapacağımızı öğrenelim. Tam buradan sola doğru şöyle bir daire çizmeye başlıyoruz. Daireyi tamamlamadan tam buraya gelince bu şeklin içine şöyle bir düz çizgi çiziyoruz ve önceki çizgimizle birleştiriyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan sola doğru şöyle bir daire çizmeye başlıyoruz. Daireyi tamamlamadan tam buraya gelince bu şeklin içine şöyle bir düz çizgi çiziyoruz ve önceki çizgimizle birleştiriyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan sola doğru şöyle bir daire çizmeye başlıyoruz. Daireyi tamamlamadan tam buraya gelince bu şeklin içine şöyle bir düz çizgi çiziyoruz ve önceki çizgimizle birleştiriyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Şimdi ise küçük G harfini nasıl yapacağımızı öğrenelim. Önce bu iki çizgi arasına şöyle küçük bir daire çiziyoruz. Sonra ise kalemimizi kaldırmadan aşağıya doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Tam buraya geldiğimiz zaman bu çizgimizi sola doğru baston gibi kıvırıyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Önce bu iki çizgi arasına şöyle küçük bir daire çiziyoruz. Sonra ise kalemimizi kaldırmadan aşağıya doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Tam buraya geldiğimiz zaman bu çizgimizi sola doğru baston gibi kıvırıyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Önce bu iki çizgi arasına şöyle küçük bir daire çiziyoruz. Sonra ise kalemimizi kaldırmadan aşağıya doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Tam buraya geldiğimiz zaman bu çizgimizi sola doğru baston gibi kıvırıyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay.
Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Ga, G, G. Tekrar okuyalım. Ga, G, G. Tekrar okuyalım. Ga, G, G. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Gi, go, gö. Tekrar okuyalım. Gi, go, gö. Tekrar okuyalım. Gi, go, gö. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Gu, gü, gel. Tekrar okuyalım. Gu, gü, gel. Tekrar okuyalım. Gu, gü, gel. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Gül, gör, göm. Tekrar okuyalım. Gül, gör, göm. Tekrar okuyalım. Gül, gör, göm. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Göz, gez, git. Tekrar okuyalım. Göz, gez, git. Tekrar okuyalım. Göz, gez, git. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Gün, gaga, saygı. Tekrar okuyalım. Gün, gaga, saygı. Tekrar okuyalım. Gün, gaga, saygı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Gri, goril, örgü. Tekrar okuyalım. Gri, goril, örgü. Tekrar okuyalım. Gri, goril, örgü. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Bulgur, uygun, bugün. Tekrar okuyalım. Bulgur, uygun, bugün. Tekrar okuyalım. Bulgur, uygun, bugün. Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.